Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Oyunun adı Granny. Bu oyunda amacınız Granny'ye yakalanmadan evdeki tüm ipuçlarını toplayıp evden kaçabilmek. Tabi bugün sizinle pratik modunu oynayacağız. Pratik modunda Granny evde yok ve evi keşfedeceğiz. Evi gezip tozacağız ve tüm eşyaları bulmaya çalışacağız. Tabi amacımız evden kaçabilmek. Normalde bu oyunda iki kaçış yöntemi vardır. Birincisi ana kapıdan kaçış, ikincisi ise araba ile kaçış. Biz de bulduğumuz ipuçlara göre ya arabayla kaçacağız ya da ana kapıdan. Gördüğünüz gibi şu an odamızdayız ve uyandık. Bu daha birinci gün. Şu çekmeceyi açıyoruz ve bu evden çıkman lazım diye bir yazı çıkıyor karşımıza. Ve biz de bu evden çıkacağız artık. Tabi hem size odaları gezdirmiş oluyorum. Bu arada Granny ortalıkta yok, o yüzden rahat olabilirsiniz. Pratik modunu oynuyoruz çünkü. Tam araba anahtarı çıktı tuvalette. Bakalım bize ne çıkaracak. Yani çekiç de oradaymış. Bize de silahın anahtarını verdi. Tamam, atalım bunu. Güzel. Gördüğünüz gibi çekiç de burada. Bu oyunda çekiç çok önemli çünkü çok iş görüyor. Güzel, şimdilik iyi gidiyoruz. Evet, biraz rahatız. Tam pense de buradaymış. Önce buralara bir bakalım, bir şey var mı? Daha sonra ihtiyacımız olabilir. Bir şey de yokmuş zaten. Size şu odayı da bir göstereyim. Önce size odayı gezdireyim. Burada da Granny'nin evcil hayvanı karga var. At gitsin.
Ha, burada da silah parçası varmış. İşime gelmez. Güzel çekici alalım hemen. Oo, burada kod varmış. Tamam, kodu hemen alalım. Kapıyı açmak için önemli bir ipucu bu arkadaşlar. Kodumuzu aldık. Anlaşılan kapıyla kaçacağız gibi duruyor. Çünkü nedense kapıyla işimiz daha da kolaylaştı. Tamam. Kodla işimiz bu kadar. Önce şuralara bir el atalım. Tam bu boş. Ve bu da boş. Burası bizim oda zaten. Bir de şu odaya bir göz atalım. İşte burada arabayı tamir etmek için İngiliz anahtarı. Şimdilik işimi görmez. Biz çekici bıraktık, onu almaya gidelim. Evet, burada. Burayı gezmemiştik sizinle. Ve evet, burayı geldik. Normalde bazen şurada da bir şeyler oluyor. Evet, bir resimden parça. Normalde 4 tane resim parçası var. Bunları topladığınız zaman ekstra bir gün kazanıyorsunuz. Yani 6. gün. Ve burası aynı zamanda Granny geldiğinde kaçabilmek için güzel bir yer yapmışlar. Tabi buradan aşağı gidince tuvalete çıkıyor. Önce şurasını bir parçalayalım. Güzel. Buradan ne çıkacak? Silahın parçası. Granny olmadığı için silaha pek de ihtiyacımız yok. Bir tahta parçası alalım. İşte şu çukura dikkat. Buradan düşebiliyoruz.
Gerçi önce çekice ihtiyacımız var. Alalım bunu abi, tamam. Buradan geçerken normalde dikkatli olmak lazım. Çünkü düşme olasılığımız çok yüksek. Eğilerek geçtiğiniz zaman çok daha rahat geçebilirsiniz. Burada önce kamerayı dağıtacağız. Tamam. Kamera işi tamamlandı. Burada. Tamam. Burayı daha sonra gelebiliriz. Burada çok dikkatli olmak lazım. Düşünce kaybediyorsunuz ve ikinci günle devam ediyoruz. Dur bakayım nereye gitmemiştik. Mutfağa gitmedik. Şimdi mutfağa bir göz atalım. Karpuz var. Tamam, birazdan ona da geleceğim. Önce bir güzel arayalım. Dolaplar boş. Burası boş. Burası da boş. Mikrodalgaya bir göz atalım. Evet, mikrodalga da boş. Lan mutfağı onca aradık, sadece bir karpuz çıktı. Neyse, buna da şükür. Tamam, burada da bir parça güzel. Bakalım içinden ne çıkacak. Kırmızı anahtar, master key. Aynen kapıyla kaçacağız. Belli oldu. Ana kapıdan kaçıyoruz. Evet, şimdilik lazım değil. Burayı atıyoruz. Tamam. Bu oyunda arkadaşlar mavi anahtar çok önemli. Mavi anahtarı hem araba için önemli hem ana kapıdan kaçmak için önemli bir anahtardır. Onu bulduğunuz zaman zaten oyunu kazandınız demektir. Burada ne var? Oo, güzel kol varmış. Burada Granny'nin ayıcığı var. Ve başka bir şey de yok. Tamam, az önce gittiğimiz yere tekrar gidiyoruz. Bahçeye. Evet, burada aynen. Güzel. Bakalım burada neler var. Çevir çevir.
Araba parçası işime yaramaz. Burada neler var? Silahtan bir parça. Tamam, burada da bir şey yokmuş. Burası da boş. Normalde burada da bir şey olmuyor ama bir el atmak lazım. Evet, boş. Ha, yok. Araba parçası lazım değil. Kapıyla kaçacağız çünkü. Gerçi ben arabanın orayı bir gideyim de silah anahtarını alayım. Tamam, güzel. Şimdi silahların olduğu odaya gidiyoruz. Tamam. Bu oyunda pratik modunda yapmanız gereken tek şey tüm odaları ezberlemek. Her oynadığınızda nesnelerin yeri farklı yerde oluyor. Yani araba anahtarını bu sefer tuvalette bulduk. Bir sonraki oyunda daha değişik bir yerde çıkacak. Oyunun da güzel yönü bu. Tam isabet, güzel. Önce şu, yok bu değil. Tamam, gezmediğimiz bir yer daha var. Orasını da hemen bir gezdireyim. Tekrar bahçeye gidiyoruz. Şurada çok gizli bir geçit var. Evet, buradan geçiyoruz. Tamam. Güzel. Tam isabet. Buradan ne varmış?
Et var. Ve bu karpuz yastık gibi şey. Bunu normalde Granny için güzel bir tuzak. Granny geldiğinde oraya bastığında donuyor. Yani o yastığın üstüne basınca donuyor ve 2 dakika boyunca oyunda olmuyor ve siz de zaman kazanmış oluyorsunuz. Şuraya bakmadık. Evet, şimdi biz resmi düşürdük burada ama Granny'e karşı oynarken dikkatli olmamız lazım. Çünkü Granny bizi hemen görecektir. Hemen sesimize gelecektir. Evet, bu cihaza ihtiyacımız yok. Gizli bir kapıyı açıyor, orada da biber gazı çıkıyor. Granny olmadığı için biber gazına da pek ihtiyacımız yok. Tamam, bunu alıyoruz şimdi. İşte gizli bir geçit var. Orasını da tanıtayım size. Evet. Burada işimiz olacak. Tamam, vidaları söküyoruz. Ve ne verecek? Safe key. Deponun anahtarı. Şimdi sizinle depoyu açacağız. Bakalım içi parayla mı dolu? Akü çıktı. Yani para yok zaten, işimizi de görmezdi bu oyunda. Gizli bir yer var. Burasını da göstereyim. Normalde buralara geldiğinizde Granny size bir şey yapmıyor. Yani buralarda saklanmak çok iyi bir fikir olur. Tamam. Özel anahtarı aldık. Burasını açıyoruz. Güzel. Birazdan oraya geleceğim ama önce şu penseyi almam lazım.
Evet, burası normalde Granny'e karşı oynarken kilitli oluyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Aynı zamanda Granny varken kapan koyuyor ve kapanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çıkardığınız her sese Granny geliyor, sizi duyuyor arkadaşlar. Evet, bu modda Granny olmadığı için rahatız. Penseyi aslında atmamam lazımdı. Çünkü şimdi aklıma geldi. Penseyle bir yere daha gitmemiz lazım. Bu oyunda çekiç ve pense en önemli iki eşyamız. Bir de tabii ki mavi anahtar. Mavi anahtarı bu oyunda bulmak biraz zaman alıyor ve biraz zor tabii. Burasını kestik. Burada da petrol var. Arabayı şarj etmek için ama başka videomda arabayla kaçabiliriz. Bu videoda size ana kapıdan kaçışı göstereceğim. Değişiklik olsun diye buradan bir geçeceğiz. Gördüğünüz gibi tuvaletteyiz. Tam tuvaletten çıkıyoruz. Aslında şurayı da bir el atmamız lazım. Mavi anahtar bazen buradan çıkıyor. Bunu da bir alalım. Tamam oldu. Tabi bu evi açmamız için bize yeşil anahtar gerekecek. O da karganın yanındaydı. Çekiç burada. Tam çekiç işimizi gördü. Şimdi kapıdan kaçmak için ne mi lazım? Mavi anahtar ve hazırız aslında. Evet, mavi anahtar için de biraz zahmete gireceğiz. Evet, bize şimdi et lazım arkadaşlar. Bir tane oda var. O odayı da birazdan gezeceğiz.
Bu odada da Granny'nin ikinci evcil hayvanı bulunuyor. Örümcek. Kim evcil hayvan olarak örümcek bakmak ister ki? Burada aceleci olmamız lazım. Tam örümcek geliyor. Kaç hemen. Güzel. Burada eğer acele etmezseniz örümcek sizi yiyecek ve bir gününüz öyle boşa gitmiş olacak. Ve evet, kuşun yanına da gelmiş olduk. Yemini döküyoruz. Kuş hemen uçuyor. Biz de anahtarı alıyoruz. Ya bu Granny de hayvanlarını aç mı tutuyor? Ben bunu anlamadım arkadaş. Sen evde yoksun, bari hayvanlarını doyur da öyle çık. Güzel, büyük ihtimal %100 eminim ki anahtar o küçük evin içinde. Zaten başka bir yerde kalmadı. Açmadık mı ya da? İşte şimdi oldu. Diğer parça da şurada. Güzel. Mavi anahtar, evet. Tahmin ettiğimiz gibi. Ve yapmamız gereken tek şey buradan kaçmak. Kırmızı anahtar. Ve tamamdır. Granny şok oldu arkadaşlar. Evinden kaçmayı başardık. Tabi bu bölüm kolaydı. Bir sonraki videomuzda Granny'li de oynayabiliriz veya arabadan da kaçabilir, arabayla da kaçabiliriz. Ve bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.